Bir gün iki kişi Râbia-tül Adeviyye'yi ziyarete geldiler. İkisi de açtı. Yemeği helaldir diye içlerinden yemek yemek geçti. O anda kapıya biri gelerek Allah rızası için bir şeyler istedi. Râbia Hazretleri evdeki iki ekmeğini buna verdi. Gelen sevinerek gitti. Bir saat kadar sonra bir kişi kucağında bir yığın ekmekle geldi. Râbia Hazretleri ekmekleri saydı. 18 ekmek vardı. Dedi ki, ekmekler 20 olsa gerektir. Ekmeği getiren ikisini saklamıştı. Çıkarıp iki ekmeği de verdi. Oradakiler hayretle sordular. Bu ne sırdır? Biz senin ekmeğini yemeye gelmiştik. Önümüze koyacağın ekmekleri kapıya gelene verdin. Ardından ekmek geldi. Eksik olduğunu söyledin. Cevabında şöyle buyurdu. Siz ikiniz gelince karnınızın aç olduğunu anladım. Önünüze koyacağım o iki ekmeği kapıya gelene verdim. Allahü Teala'dan bu ekmeklerin misafirlerin karnını doyuramayacağını, bunun için bir yerine 10 vermesini istedim. Çünkü Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de En'am suresi 160. ayeti kerimesinde bire 10 vereceğini bildiriyor. Ben onun bu vaadine güvendim. İki ekmek yerine 20 ekmek geleceğini bildiğim için de ekmeklerin noksan olduğunu söyledim. Allah rızası için yorumlara elhamdülillah yazıp abone olarak hayrı yayan yapan gibidir hadisine nail olalım.